Bu akşam benim konuşmak istediğim konu arkadaşlar, sevgi. İlk sevgimiz, Tanrı'nın sevgisi. Sonuçta sevginin anlamı ve sevgisiz kalmanın anlamı nedir? Okumak istediğim ayet burada, birinci Yuhanna'dan ben okuyacağım. Diyor ki, sevgili kardeşlerim, birbirimizi sevelim. Çünkü sevgi Tanrı'dandır. Seven herkes Tanrı'dan doğmuştur ve Tanrı'yı tanır. Sevmeyen kişi Tanrı'yı tanımaz çünkü Tanrı sevgidir. Bu Yuhanna'nın yazdığı mektuplardan birinde olan bir ayet ve daha sonra da biraz daha başa gidip şunu söylemek istiyorum. Ee, burada da bir saniye, burada İsa'nın bir Yuhanna'da söylediği, bize verdiği buyruklardan biri. Dedi ki İsa elçilerine, size yeni bir buyruk veriyorum. Birbirinizi sevin, sizi sevdiğim gibi siz de birbirinizi sevin. Birbirinize sevginiz olursa herkes bununla benim öğrencilerim olduğunuzu anlayacaktır. Daha önce de konuştuk sanırım sevginin önemini ve burada da görüyoruz ki Tanrı'nın sevgi olduğunu ve biz sevgiyle yaşadığımız sürece insanların Tanrı'nın içimizde olduğunu göreceğini ve yapmamız gereken, İsa burada çarmıha gerilmeden önce söylediği buyruk, birbirinizi sevin. Şöyle diyeyim, bu geçen katıldığım konvansiyonda da sevginin eksikliğinde insanların hayatına gelen şeylerin bazılarına tanık olabildim. Ve orada hiç tanımadığımız bir insanlara görüp direkt sevgiyle sarılıp, sevginin önemini bilip onlara koşulsuz sevgi vermenin, onların yüzlerindeki bir rahatlık hissetmenin anlamını görebilmek çok önemliydi benim için. Burada kesinlikle farkına vardık ki sevgiyle hareket etmemiz gerçekten çok önemli. Gerçekten çok önemli. Yani dünyaya bakarsak, dünyada kin, nefret, kibir, bir sürü dolu şey var. Ve bunları bırakmalıyız. Hüseyin abinin dediği gibi bunlar, daha önce ben de böyle bir insandım ve bunları ben de bırakmak zorunda kaldım ki ilerleyebileyim. Yani dua ediyorum ki bu duyguların hepsini sadece sevgiyle üç, beş, on değişik duygunun yerine bir tekine ekleyebilsek çok büyük farklılık olacak. Çünkü sevgi daha önce de dediğimiz gibi demek, demektir ki Tanrı bizim içimizde yaşıyor ve biz İsa'nın buyruklarını yerine getiriyoruz. Kutsal Kitap der ki sevgi Tanrı'nın buyruklarına uygun yaşamamız demektir. Böyle bir söyleyişten sonra yapmamız gereken basit aslında. Burada çok fazla konuşmayacağım ne olduğuna dair ama birinci Korintilerde çok güzel bir konu var. Sevgiyi gerçekten çok güzel açıklıyor. Ne olması gerektiği ve ne olmaması gerektiği. Ve bunu okurken yapmam gereken bir şey vardı. Buradaki şeylerin bazılarını arkadaşlarıma sordum. Ne demek? Türkçesini tam olarak anlayamadığım için Kutsal Kitabın güzelliği bu benim için. Ben Kutsal Kitabı öğrenirken o beni daha da öğrenmeye ilerletiyor. Daha da fazla bilgi almam için yol gösteriyor. Birinci Korintiler on üçte diyor ki, sayfa bin dört yüz elli sekiz. Buradan biraz okuyacağız ama ben okuyunca farkına varacaksınız niye bunu okuduğum arkadaşlar. İnsanların ve meleklerin diliyle konuşsam ama sevgim olmazsa ses çıkaran bakırdan ya da çınlayan zilden farkım kalmaz. Peygamberlikte bulunabilsem, bütün sırları bilsem, her bilgiye sahip olsam, dağları yerinden oynatacak kadar büyük imanım olsa ama sevgim olmasa bir hiçim. Varımı yoğumu sadaka olarak dağıtsam, bedenimi yakılmak üzere teslim etsem ama sevgim olmazsa bunun bana hiçbir yararı olmaz. Şimdi de sevgiyi açıklıyoruz. Sevgi sabırlıdır. Sevgi şefkatlidir. Sevgi kıskanmaz, övünmez, böbürlenmez. Sevgi kaba davranmaz, kendi çıkarını aramaz, kolay kolay öfkelenmez, kötülüğün hesabını tutmaz. Sevgi haksızlığa sevinmez, gerçek olanla sevinir. Sevgi her şeye katlanır, her şeye inanır, her şeyi umut eder ve her şeye dayanır. Sevgi asla son bulmaz. Ama peygamberlikler ortadan kalkacak, diller sona erecek, bilgiler de ortadan kalkacaktır. Daha sonra da diyor ki, nerede? İş, e, kalıcı olan üç şey vardır. İman, umut, sevgi. Bunların en üstünde, en üstünü de sevgidir. Çocukken, yani biz büyüyorken ailemizde sevginin anlamını görerek yaşadık. En azından benim için böyleydi ve başkalarının deneyimlerinden de öğreniyorum ki bazı ailelerde vahşet varsa bunların sevgi olduğunu büyüye, düşünerek yaşayan, büyüyen insanlar var. Bazı ailelerde yani annemiz ve babamız nasıl hareket ettiyse bizim sevginin anlamı buydu bizim için. Ama ben bunu okuduğumda gerçekten yine Hüseyin abinin dediği gibi kendi bildiğim sevgi anlamını geride bırakabilirsem ve Tanrı'nın bana verdiği anlamı açıklarsam ben bunun kadar güzel bir sevgi anlayışının açıklandığı hiçbir şey okumadım hayatımda. Ee, öyle bir his ki yani bunu okuduktan sonra nasıl seveceğime şaşırıyorum. Yani bu, ben bunları yapacağım. Ama bu kolay değil. O yüzden sordum millete, böbürlenmek ne demek? Övünmekle farkı ne? Bunları öğrenmek zorunda kaldım. Bu sevgiyi benim görevim, bu sevgiyi bile yapabildiğim kadar günlük eylemde göstererek, insanlara ulaşarak, karşı, karşılık beklemeden verebilmek. Ve bu gerçekten çok önemli.
O yüzden bugün bu sevgi konusunda konuşuyorum sizinle ama yani çoğunuzun bildiği şeyler zaten bunlar gerçekten. Bir şey daha var okumak istediğim burada elbette. Diyor ki sonuç olarak hepiniz aynı düşüncede birleşin, başkalarının duygularını paylaşın, birbirinizi kardeşçe sevin, şefkatli ve alçak gönüllü olun. Yani sevgi konusunda kutsal kitabımız, Tanrımız o kadar çok şey açıklamış ki. Bir parçasında diyor ki herkesi kardeşin gibi sevmelisin. Yani kardeşini sevmeyen, gözünün önünde olan kardeşini sevemeyen, göremediği Tanrı'yı nasıl sever? Yani böyle güzel öğütlerle büyüyoruz ki bu kitabı gerçekten hayatımızın kitabı olarak alarak, sorduğumuz her soruya buradan cevap arayarak hareket edebilirsek, ben şu anda kesinlikle biliyorum, bütün içtenlikle söyleyebilirim ki aradığım şeylerin cevapları Tanrı'nın bereketiyle bunun içinde. O yüzden hepinize aynı şeyi yapmanızı kesinlikle dilerim. Tabii elbette internet üzerinden bunu kullanmanın daha kolay yolları da var. Çünkü mesela bunu hazırlarken internette sevgi diye araştırdığımda bütün sevgiye ait ayetler otomatikman çıkıyor. Biraz yardımcı oluyor. Bütün elimizdeki imkanları kullanmalıyız Tanrı'nın sözünü öğrenirken. Kesinlikle kullanmalıyız. Bunlar harika bir şey. Birkaç şey daha okuyacağım buradan. Birinci Yuhanna'ya geri dönüyorum. on bir ve on ikide diyor ki, sevgili kardeşlerim, Tanrı bizi bu kadar çok sevdiğine göre biz de birbirimizi sevmeye borçluyuz. Hiç kimse hiçbir zaman Tanrı'yı görmüş değildir ama birbirimizi seversek Tanrı içimizde yaşar ve sevgisi içimizde yetkinleşmiş olur. Şunu biliyorum ki Tanrı bizi o kadar sevdi ki o biricik oğlunu gönderdi diyor. Ve kendisi buraya geldiğinde bildiği halde bizi sevdiği için kendini feda etti. Yani bazılarımız diyor ki ya ben sevgiyi hak etmiyorum diyenimiz var aramızda. Veya sevgi bana göre değil, ben sevmeyi bilmiyorum, sevilecek insan değilim. Şuna inanıyorum ki zamanında belki İsa geldiğinde oradaki insanlar da böyle düşünmüş olabilir. Ama Tanrı geldiğinde, İsa vücut olarak İsa'nın bedenini alıp geldiğinde ne olursa olsun buradaki dünyadaki insanların durumu ne olursa olsun onlara sevdiğini gösterdi. Ve böyle bir örnekle yaşıyoruz biz. O yüzden lütfen elimizden geldiği kadar dünyasal olan yargılarımızı insanlar hakkında kenara koyalım. Ve onun düşün, onun yaptığını düşünelim. Tabii demiyorum ki burada lütfen gidin bütün dünyadaki insanlar için kendinizi feda edin, kendinizi çarmıha gerin dediğim değil. Lütfen yanlış anlamayalım. Daha önce okuduğum gibi eğer biz seversek Tanrı içimizde yaşar ve onun buyruğu bunu göstermemizse gelin o zaman hep birlikte gösterelim. Yaşadığımız toplumda çok fazla Müslüman var. Ve Ben bir Hristiyan olarak biliyorum ki bu benim görevim. İnsanlara Hristiyanlığımı doğru hareketimle, doğru sözlerimle ve sevgimle paylaşmalıyım. Bu, bunu gören insanlar oluyor hayatımda artık. Bir farklılığı hissedebiliyorlar. Ve şöyle diyeyim, otobüse de mesela geçen metrobüsteyim. Dolu omuz omuza. İki kişi biri birinin ayağının bastı, ne olduysa tekme tokat kavga etmeye giriştiler. Ve anında bütün herkes dönüyor, olay çıkıyor. İlk yaptığımda kendi bulduğum şey o ikisi için dua ettim. Direkt orada dua ettim. Çünkü sevmenin de değişik yolları var. Bir de akıllı olmamız lazım. Gidip onlara sarılıp ben seni seviyorum diyecek değildim. Ama sevgiye ihtiyacı olan çok insan var. Bu şehirde gördüğüm kadarıyla. İnsanlar çok fazla dertli, çok fazla sorunlu insan var. Kendi hayatımda da. Onlar için şu anda yapabileceğim sevmenin ilk yolu onlar için dua etmek.
Kimse geleceğinden şey değil. Ümitli değil maalesef, haklısın.
O yüzden hepimiz burada kaç, iki, dört, altı kişiyiz şu anda. Bu altı kişi, yani Kutsal Kitabın dediğine göre bir kişi bin, iki kişi on bin, üç kişi yüz bine ulaşabilir. Yani ulaşmamız basit aslında ama kolay değil. Basit dediğimde yapmamız gereken burada yazılanlara göre hareket etmek. Basitliği o. Ama kolay değil. Kendisi de söyledi. İsa da bize söyledi. Siz bana inandıktan sonra zorlayacaksınız. Zor şeyler olacak ama benden vazgeçmeyin. O yüzden arkadaşlar lütfen sevelim ve koşulsuz, şartsız, böbürlenmeden, anlatıldığı gibi birinci Korintilerin on üçüncü konusunda anlatıldığı gibi sevgiyi herkesle paylaşalım. Ben içtenlikle diyebilirim ki şu anda buradaki hepinizi seviyorum. Bugün buraya gelemeyen herkesi de seviyorum. Ama önemli olan o benim için. Umuyorum sizler de buradan çıktıktan sonra bir önceki mesajdaki gibi arkada sizleri tutan şeyleri kesip ileriye doğru sevgiyle ve her şeyinizle ilerleyip insanlara buradaki huzuru, İsa'daki, Yüce Rabbimizdeki, göklerdeki babamızdaki huzuru gösterebilmek. Teşekkürler, sağ olun.
Amin.
Margot, <clears throat> lütfen.
Ama belki ben o söylediği şey yani Hüseyin söylediği şey, çünkü aynı şey Almanya'da tecrübe ettim.
Hı hı.
Ama bu yüzden benim hayatımda yaşadım ya, ben kısa, kısa paylaşayım.
Aha. Elbette, elbette.
<laughs> Çünkü um, aynı ayet, Hüseyin okuduğu ayet, Rab bana söyledi.
Buyur.
Gerçek. Başka ve ülke, her şey bırak. Ve o zaman ben dedim yanımdaki güçlü erkek daha iyi gitmek. Ya Rab dedi sen. Ve her şeyi bıraktım ama Rabbin sevgisi gördüm. Her şeyi bıraktım. Özellikle bir kardeş birlikte kilise başladık. O kadar birlikte çalıştık. Bana sonra çok karşı çıktı. Biliyordum onu bırakmak gerekiyor.
Çok zor bana geldi. En zor o idi. Ama sonra Rab ne yaptı? <laughs> Hüseyin bana verdi. O kadar arkadaşlar burada verdi. Rab bol bol fazla veriyor. Gerçekten bakıyorsun ama sonra görüyorsun. Rab, mesela babam o da önce çok karşı çıktı. Bir kuruş bile görmeyeceksin benim düşünüyorum. Ne para düşünüyor. Ama sonra bana bile sana iman edip vaaz gösterdi. O baktı beni örnek olarak fark etmezdi. Ben düşünmedim onun söyledi. O yolda kaldı, gördü. Aa Duru. Ve en çok ona bana yardım etti. İnanılmaz ama Rab yapar. Ama önce bazen karar vermek gerekiyor. Gerçekten gördüm. Teşvik etmek için. <laughs> Sevgi hakkında bir ilgi var mı?
Şükür var.
<laughs> Hüseyin abi.
Ama
Sevgiyi uyduramadık, şükürle idare edin.
peki haleluya bir, bir şey diyelim belki. O.
Daha sevgi.
Heh, daha sevgi daha güç.
Heh.
Ya,
Seni istiyorum.
Aha.
evet. Hangi numara?
üç yüz yedi.
Daha sevgi.
Şimdi açınca gördüm.
Aa.
<laughs> Direkt önüme gelen oydu.
E, iyi iyi.
Makine söylüyor, şükür için yer yok diyor. Daha sevgi için yer kaldı şu an.
Doğru.
Az bir şey kaldı. Onun için bir an önce
Var.
Burası sıcak ya.
okuyacaksınız, okuyun.
Yukarısı soğuk.
Belki onu fotokopi etmedi.
Hmm, ısındı. Camları kapadık biraz önce. Güzeldi, serin ama.
Sanki kar yapacak bugün galiba.
Şurada beş yüz on ikinin müziğini bilen var mı?
Şimdi dedi.
Sevgi dedik
Ne?
Peki bir üç yüz yediyi yapalım.
de.
beş yüz on iki de vardır ama.
Tamam da beş yüz on ikinin beş yüz on ikiyi
üç yüz elli mi?
üç yüz yedi.
okuyalım.
Aa, üç yüz yedi onda.
beş yüz on ikiyi okuyalım demedim. beş yüz on ikinin müziğini bilen var mı?
Ne o?
Dedi bana.
Ha?
Yani
O ne?
Bir baksana beş yüz on iki.
Söyle.
Al sen buradan.
Söyle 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 bir başını oku.
Ya.
bak ellerini sana uzatıyor, çivilerin deldiği elleri.
Şunu versene şunu.
Yok, onu bilmiyoruz.
Aa, dur dur dur.
Sevgi ne güzel kısmı.
<laughs>
üç yüz yedi değil mi?
Çivili elleriyle sevgi istiyor. Sevgi veriyor.
Aa, sevgi.
Daha
Daha sevgi, daha güç
seni istiyorum.
Sana tapacağım bütün kalbimle, sana tapacağım bütün aklımla, sana tapacağım bütün gücümle, çünkü sen Rab'sin. Çünkü sen Rab'sin.
Daha sevgi,
Daha sevgi,
daha güç
daha güç seni istiyorum.
istiyor. Daha sevgi,
Daha sevgi,
daha güç
daha güç seni istiyorum. Sana tapacağım bütün kalbimle, sana tapacağım bütün aklımla, sana tapacağım bütün gücümle, çünkü sen Rab'sin. Çünkü sen Rab'sin.
Sevgi.
Başka?
Bilmiyorum. D Haleluya bakalım <laughs> çalabiliriz.
Hangisi?
D Haleluya.
D iki yüz yirmi dört, evet.
iki yüz yirmi dört.
Bu da çok güzel gitar. Haleluya. De Haleluya İsa.
Haleluya İsa'ya. De haleluya, de haleluya, de haleluya İsa'ya. Seni seviyorum Rabbim.
Seni seviyorum Rabbi.
Seni seviyorum Rabbim. Seni seviyorum Seni seviyorum, seni seviyorum Rabbi. Rab İsa tekrar gelecek.
Rab İsa tekrar gelecek.
Rab İsa tekrar gelecek.
Rab İsa
Rab İsa gelecek. Rab İsa gelecek. Rab İsa tekrar gelecek. İsa gökte yerde Rabbi.
İsa gökte yerde Rab.
İsa gökte yerde Rabbi.
İsa gökte
İsa gökte yerde, İsa gökte yerde, İsa gökte yerde Rabbi.
Hmm.
Bir tane daha yapalım istiyorsan.
Canım hadi ama hangisi var? Neredeydi? Aa, iki yüz bir dolar.
iki yüz bir.
Hı hı. Fakirler de seviyor onu.
Ha, bunu numara söylüyoruz, evet.
Rabbe hamd edelim,
Davul çalarak, hamd edelim ona coşarak, zilve çalıp dans ederek. Rabbe hamd edin sazla, Rabbe hamd edin sözle, nefesi olan herkes hamd etsin.
Hep birlikte.
Halleluya hamd edin, halleluya hamd edin, nefesi olan herkes hamd etsin. Halleluya hamd edin, halleluya hamd edin, nefesi olan herkes hamd etsin. Rabbe hamd edelim davul çalarak, hamd edelim ona Coşarak zirve hep çalıp dans ederek Rabbe hamd edin sazlar, Rabbe hamd edin sözler, nefesi olan herkes hamd etsin. Halleluya hamd edin, halleluya hamd edin, nefesi olan herkes hamd etsin. Halleluya hamd edin, halleluya hamd edin, nefesi olan herkes hamd etsin.
Çok teşekkürler Marco, sağ ol. Hüseyin abi kapatabilir misin lütfen?
Yüce Rabbim Kutsal Baba, sana teşekkür ediyoruz ya Rab. Bu akşamki senin sözlerin için ya Rab ve birlikte olmak ne kadar güzel ya Rab. Ve senin sevginle ya Rab bir arada toplanmak çok güzeldir ya Rab. Ve teşekkür ediyoruz ya Rab senin sözlerin için, ilahiler için, her bir kardeş için ya Rab sana teşekkür ediyorum. İsa Mesih'in yüce adına. Amin.
Amin. Okey. Çok teşekkürler herkese.
Haydi çay içelim.
Hadi bakalım. Çay var.
Çay
Kapatayım mı?
Kapat.
içelim. Kapat.
Baştan dibe aldı be. Bütün şu.